Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel, benim beğendiğim çiçekli güzel bir oya örneğiyle beraberiz. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Ben önceden e, tığ battımı yapmıştım. Dilerseniz çimen yapımına geçelim. Tığımı ipime sabitledim. Yazmamı sabitledim. İki tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. İki de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. İki tane zincir çektim. Bir yandaki tığ battımı battım. İki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma battım. İki de çektim. dört tane zincir çekip trabzanımdan geçirdim. bir, iki tane zincir çekip tığ battıma battım bir sonrakine. iki tane zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. iki de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımdan bir defa geçirdim. bir, iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma battım. üç oldu arkadaşlar. Bir tane daha yapıp çiçek kısmına geçeceğiz. bir, iki tane zincir çektim. Kafasına bir defa doladım. iki de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. iki tane zincir çektim. Sonraki tığ battıma battım. Şimdi bir tane örümcek çekiyorum. Normal bir tane örümcek çektim. Tığımı iki defa doladım. İki tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. Şimdi tığımı bir defa doladım. Üçte çektim. Trabzan oluşturuyoruz. İki tane yaptım. Üçüncüyü direğe battım. İki tane de yandaki tığ battıma battım. Üçte çekip trabzan oluşturuyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Baştaki trabzanıma battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamı çevirdim. Tığımın kafasını iki defa doladım. Zincirimden geçirdim. dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Trabzanın arasından geçirdim. beş tane sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Zincirime battım. Şimdi tekrar dört tane zincir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. Zincirime battım. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. beş defa sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar zincire bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. beş defa sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar zinciri aşağıya battım. Tekrar örümcek çekiyorum. İki tane tığ battı atlıyoruz. Üçüncüye batıyorum. İki de çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Şimdi arasını yapıyoruz. iki zincir yapıp sonrakini bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma batıyorum. iki de çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Kiprikler yapıyoruz. Arasını yapıyoruz. Ben arasını dört yapacağım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, çimen kısmını bitirdim. Dilerseniz çiçeklerini yapmaya başlayalım. Tığımı ipime sabitliyorum. Şimdi ilk zincirimizden ipimizi sabitledik. üç tane zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturuyoruz. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üç de çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Bir tane zincir vardı başta. üç tane de trabzan oluşturdum. Şimdi tekrar üç zincir yapıyorum. Tekrar zincirimizi aşağıya batıyoruz. iki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ortadaki ortadakine geçiyoruz. Zincirime battım. üç tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Trabzan oluşturuyoruz tekrar. Aynı başta yaptığımız gibi. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. iki oldu. Tığımı bir defa doladım. üç oldu şimdi. Bir tane de zincirle dört. Şimdi bir tane daha zincir yapıyorum. üç tane aşağıya batıyoruz. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. Tekrar zincirimi aşağıya battım. iki, üç de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Arasından geçirdim. Tekrar tığımı iki defa doladım. Trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Tekrar trabzanımdan geçirdim. Tekrar tığımı iki defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. Aynı işlemi beş defa yapıyoruz. üç oldu. Burası ortası olacak. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üç de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üç de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim.
Tekrar trabzanımızdan geçirdik. Şimdi beş tane oldu arkadaşlar. Aşağı inmek için tekrar üç tane zincir çekiyorum. Zincirime batıyorum. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum. Şu baştaki gibi tekrar aynı trabzan yapacağız. bir kafasına bir defa doladım. üç de çektim. iki, bir, iki, üç tane trabzan yaptım. dört, dört oldu. Şimdi bir tane daha üç zincir çekiyorum. Aşağıya batıyorum. iki tane zincir çekip bir sonrakine geçiyoruz. Şimdi şu baştakini yapacağız. bir, iki, üç tane zincir. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. Trabzan oluşturdum. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. dört oldu. Şimdi bir, iki, üç tane yapıp aşağıya batıyorum. Bir tane sık iğne yapıp bir tane zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Oyamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dilerseniz ben o öbürkünleri de yapıp göstereyim.
Evet arkadaşlar, oyamız bu şekildeydi. Videolarımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.